Ben canlı yayını açtım. Şimdi Şeref Bey'le bir canlı yayın yapıyoruz. Ali abi hoş geldin. Engin Bayram hoş geldin. Baran Çiftçi. Hadi bakalım bol şanslar. Teşekkür ederiz. Bundan önce Şeref Bey'le iki tane kayıt yaptım. Aslında inanılmaz güzel kayıtlar da onu baştan sona izleyin. Yani atlamadan izleyebilirsiniz. Hazır başladığımız yere geri gelmişken canlı yayın yapalım dedik. Yani anlayacağınız bundan sonra şekilde izleyin çünkü bayağı heyecanlıydı. Hazır paramızı Cüneyt Balaban Edirne'den selam. Aleykümselam Cüneyt. Valla keşke sen de kazansaydın da sen de güzel çekimler yapabilseydik. Elif Aydın bol şanslar, teşekkür ederiz. Selim Bozkurt selamlar, iyi akşamlar. Hepinize iyi akşamlar olsun. Bu güzel salı akşamından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden dileyerek yayına başlayalım. O kadar hızlı geçiyor ki mesajlarınız, bir şey fazla okuyamıyorum da. Gülgün saygılı iyi akşamlar. Pelin Oğuz İstanbul'dan iyi akşamlar. Tayfun. İnşallah Cüneyt bir dahaki sefere sen de güzel şeyler alacağız Muhammed kardeşimle. Evet, oynayabiliriz Muhammed'cim. Muhammed'le e, bir canlı yayın yapıyoruz. Yanımızda eşi Nazan, Nazan'ın, Nazanin var. Çok kısa bir canlı yayın. Hadi belki buradan elli bin vardı. Bir buçuk dakikada gitti. Gitmedi ya. Dönecek inşallah. Ne?